Uzun zamandır kocamdan şüpheleniyorum. Hareketlerinden, sürekli değiştirdiği parfümden, iş aşkından. İçime irice bir kurt düştü. Biraz araştırma yapmam yeterli oldu. Selahattin banyodayken telefonuna casus programı indirdim. İçim rahat etti, bir oh çektim. O anlamaz akıllı telefonlardan. Telefonları açayım derken kapatmamayı henüz öğrendi. Selahattin'in yalanları yılan gibi beni sarıp sarmaladı. Yeter artık. Beni bu kadar aptal yerine koymasına izin vermeyeceğim. Selahattin banyodan çıktı. Beyaz havluyu beline dolamıştı. Bana seslendi. Hayatım, şu lacivert takımları çıkartır mısın? Takımların yatağın üstünde. Akşama gelir misin? Bugün İstanbul dışına çıkacağım. İşim fazla uzun sürmez. Yarın akşam dönerim dedi. Yalanlarına suçüstü yaparak onu birazdan gösterecektim. Selahattin evden çıkmasıyla müdavimi olduğum kuaföre gittim. Beni görünce kuaför şaşırdı. Daha önce hiç giymediğim mini bir etek, üstünde transparan bir bluz vardı. Hoş geldin Nermin Hanım, bu ne güzellik. Beni öyle değiştir ki kendimi ben bile tanıyamayayım. Kısa sarı saçlarımı kaynak yapalım. Kızıl saçlarım olsun. Şöyle belime kadar lüle lüle aksın. Sen hiç merak etme tatlım, o iş bende. Tırnak sevmem ama takma tırnak istiyorum. Kırmızı olsun, imaj değişikliği yapmaya karar verdim. Kuaför, Neriman Hanım kendini sen bile tanıyamayacaksın. Ay çok merak ediyorum, heyecan yaptım dedi. Dediği gibi de oldu. Sarışın girdiğim kuaförden kızıl bir kadın olarak çıktım. Kısa saçlarım belimde dans ediyor, saçımdaki lüleler sinsi sinsi kıvrılıp hopluyordu. Hiç tarzım olmayan kedi gözlüğümü taktım. Şimdi sıra kocamı telefon kayıtlarından tespit etmeye kalmıştı. Kiraladığım araç bütün sorunu çözdü. Casus takip programının gösterdiği adrese doğru yola çıktım. Selahattin sahilde balık lokantasının önündeydi. Plakasından tanıdım. Biraz bekledim. Lokantadan bir garson bulup ayarladım. Kocamın çaprazındaki masaya kendimi yer ayırttım. Yarım saat sonra ben de içeri girdim. Lokantadaki bütün gözler üzerime yapıştı. Daha önceden alışık olmadığım bir durumdu bu. Benim de hoşuma gitmişti. Selahattin bana bakıyordu. Kendimi çok kötü hissettim. Kızı yaşında bir kadınla oturmuş şarap içiyordu. Tüm kızgınlıklarımı toplayıp lokantadan dışarı fırlattım. Ve bana ayrılan masaya geçip oturdum. Bacak bacak üstüne attım. Mini eteğimin altında bacaklarım sülün gibi duruyordu. Bir an kendimi çok beğendim. Bir Selahattin'e bir de o şıllığa baktım. Alışık olmadığım bir duygu seli içindeydim. Göğsüme avuç içi büyüklüğünde bir sıkıntı gelip oturmuştu. Kendimi ben bile tanıyamıyordum.
Hareketlerim ve duygularım bana tamamen yabancıydı. Selahattin'i yan profilden görüyordum. Küçük yosmayı oturduğum yerden seyrediyordum. Garson kırmızı şarabı getirdi. Kadehe doldurdu. Sigara tablamdan ince ve zarif hareketlerle sigaramı çıkardım. Birden üç garson sigaramı yakmak için çakmağı ateşlediler. İçimdeki sıkıntıyı yok sayıp arkamı dönüp oturdum. Sanki heyecanlı bir filmde başrol oyuncusuydum. Birazdan garson metal tabak içinde balık getirdi. Kapağı kaldırdım. Levreyi servis yaptılar. Balık da benim gibi henüz son sözlerini söylememiş görünüyordu. Söyleyecekleri dudak kıvrımlarında uzamıştı. Bedeni kuyruk tarafından kıvrılmış, sanki can çekişirken pişirilmişti. Balığın gözlerine baktım. Küçük kar tanesi gibiydi. İçindeki defne yaprağını çıkarttım. Çatalla altta dizili patatesleri ittirdim. İştahım bir açılıp bir kapandı. Balığı yemek ve yememek arasında gittim geldim. Elimdeki çatalı yere bıraktım. Balık da ben gibi Selahattin'den intikam almak ister gibi bakıyordu. Yan masada Selahattin'in sözlerini duydum. Et, balık, kelle bunlar yenir elle, dedem söylerdi dedi. Çatalı elinden bırakıp kol yenlerini kıvırdı. Yosmaya, sevgilim sen de benim gibi kollarını kıvır. Sen balık sevmiyorsun sanıyordum. Bayılmam da yerim. Yemekten sonra nereye gideceğiz? İstediğin otele. Beni rahat bırakmayacaksan söyle, ben de seni rahat bırakmayacağım dedi. Şıllığın kahkahaları lokantanın içini doldurup çalkalıyordu. Selahattin balığı ayıklamakta zorluk çekiyordu. Yıllardır onun balıklarını ben ayıklarım. Ayıkladım da ne oldu sanki? Selahattin balığın karnına parmaklarını sokarak ikiye ayırdı. Kopan küçük parçaları ağzına atıyordu. Selahattin'in gözleri an ve an bacaklarından akıp giderken şimdi de küçük yosmayı aldatıyordu. Garsonu çağırdı ve şarap kadehlerini doldurdu. Kadehi parmak arasında tutup küçük şıllıkla tokuşturdu. Aşkımıza sevgilim dedi. Aşkımıza dedi kadın. Birbirlerinin gözlerine daha önceden hiç görmemiş gibi baktılar. Salaş bir mekanda Orhan Baba çalıyordu. Bassın bu dünya diyordu. Ben batıracağım onlar dünyalarını dedim. Selahattin sevgilisine sen yanımdasın ya, bassa da olur bu dünya dedi. Kadın kendini bulunmaz Hint kumaşı sandı. Sıra Selahattin'in telefonunu aramaya gelmişti. Kalkıp antreye çıktım. Arkamdan Selahattin'in gözlerini üstümde hissediyordum. Telefonun çalmasını duyabiliyordum. Alo karıcığım, bugün iş yemeğinde olacağımı sana söylemiştim. Bugün iş yerine gittim Selahattin, sana sürpriz yapmak için. Sen orada yoktun.
Hayatım, ben bir günlüğüne İstanbul dışına çıktım. Yarın döneceğim dedim sana, merak edilecek bir şey yok sevgilim. Peki Selahattin diyerek telefonu kapattım. Ben ona yapacağımı biliyorum. Babamdan kalan şirketi onun başından aşağı geçireceğim. Yani ayağının altındaki atlas halıyı çekip alacağım. Hepsi babamın sayesindeydi. Bir damatlık ceketiyle gelmişti bu aileye. Belli ki ne oldum delisi olmuştu. Geriye dönüp masaya oturdum. Selahattin kadeh şarabını kafasına bir kere de dikti. Gözlüklerimi çıkarttım. Selahattin gözlerini ayırmadan bana bakıyordu. Alnında birden derin çizgiler belirdi. Balıktan büyük bir parça kopardı ve ağzına tıktı. Acemi bir boyun hareketiyle yutmaya kalktı. Geri çıkaramadığı lokmayı yutmak için kendini zorladı. Şarap şişesine uzanırken öksürmeye başladı. Selahattin şarap gibi kızarmaya başladı. Gözleri iki adım ileri fırladı. Ağzındaki kılçık boğaz yatağında kendine bir yol bulup oraya tutulmuş olmalıydı. Kılçık boğazına kaçmış onu boğuyordu. Nefes alamıyordu. Hıh hıh sesleri masaya düştü. Ağzından kırmızı şarap akıyordu. Sevgilisi çok korkmuş susuyordu. Selahattin ayağa kalkıp zıplamaya başladı. Yerimden kalktım, Selahattin'in sırtına geçtim. Ellerimle göğüs kafesinin altına bastırıp onu 3 kere yukarı çektim. Ağzında ne varsa dışarı döküldü. Yüzüme af diler gibi bakıyordu şimdi. Kulağına eğildim ve sana öyle şeyler yapacağım ki keşke boğulsaydım diyeceksin. Ah, sıtkımı sıyırdın Selahattin.